Gaziantep'te on altıncı yüzyılda inşa edilen tarihi Şirvani Camii, Türkiye'de raylı, hareketli, minbere sahip dört camiden biri. Duvara gömme sistemiyle çalışan raylı minber, cuma günleri çıkartılıp hutbe sonrası tekrar yerine itilerek yer kazandırıyor. Gaziantep'te Boyacı, Ömeriye, Ahmet Çelebi ve Şirvani camilerinde bulunan bu sistem, Osmanlı'dan günümüze taşınan eşsiz bir mimari örnek. Ayrıca Şirvani Camii, iki şerefeli minaresiyle şehirde tek olma özelliği taşıyor. Cami, altı Şubat depremlerinde hasar görmesine rağmen raylı minberi hala aktif olarak kullanılıyor.
Şu an içinde bulunmuş olduğumuz cami Şirvani Mehmet Bey Camii olarak bilinir. Gaziantep'teki çok önemli özelliğe sahip camilerden bir tanesidir. bin altı yüz yetmiş yediden önce yapıldığı bilinmektedir. Camiye ismini veren Şirvani Mehmet Efendi, Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem soyundan Hazreti Hüseyin'den geldiğine inanılır ve seyitliği vardır bu anlamıyla. Burası Mevlevihane'den sonra camiye dönüştürülmüştür. İlk yapılış tarzı burası Mevlevihane'dir. Tabii burada öyle bir minbere sahibiz ki bizim literatürde müteharrik dediğimiz, yani hareketli minber tarzı Türkiye'de örneği olmayan bir şeydir. Dünyada da çok az örnekleri var. Bazı örneklerini Fas'ta görüyoruz. Gaziantep'e baktığımızda başta Ömeriye Camii olmak üzere, içinde bulmuş olduğumuz Şirvani Mehmet Efendi Camii, Boyacı Camii ve Ahmet Çelebi Camii'lerinde müteharrik minberler mevcuttur. Sonra bir minberimiz daha çıktı bizim Gaziantep'te. Hemen yakınımızda kale var. Kalenin cami üzerinde bir me- mescit mevcuttu. Oradaki mescitte de müteharrik minber vardı. Nereden biliyoruz bunu? Kayıtlardan biliyoruz. Hala kalenin üstüne çıktığınız zaman o mescidin yerini görürsünüz ve bu müteharrik minberin giriş yeri de vardır. Gaziantep'te bizim bildiğimiz altı tane müteharrik minber var. dört tanesi işlev devam ediyor. İçinde bulduğumuz Şirvani Camii, Ömeriye Camii, Boyacı Camii ve Ahmet Çelebi Camii. Bunların özelliği nedir? Türk sanatının, Türk İslam sanatının e, mucizevi derecede şekillerini ortaya koyan muhteşem bir sanattır. Burada hem bir sanat vardır, hem bir ibadet vardır, hem de bütün Türkiye'de olmayıp sadece Gaziantep'te olan ve kültür bakımından, sanat tarihi bakımından inanılmaz zenginlik katan bir mevcudiyeti vardır. Daha önce bu minber maalesef bilinçli bir şekilde boyanmıştı. Restorasyon yapılırken minberin asli hali de ortaya çıkmış oldu. Minberdeki şekillere bakarsanız neredeyse bu bizim gökyüzünde, e, kainatta bulunan bazı şekillerin tezahürünü görürüz. Ağaç olması bakımından da muhteşemdir. Hemen yukarıda görmüş olduğumuz bizim müezzin mahfili dediğimiz özellik de Gaziantep'teki harika sanatlardan bir tanesidir.
Camimiz e, biliyorsunuz Osmanlı döneminin eşsiz örneklerinden biridir. En güzel özelliklerinden biri de minberinin seyyar olması. Yani cuma günleri hutbe vermek için minberimiz meydana çıkar. Hutbe verdikten sonra tekrar yerine girer. Ecdat bunu böyle düşünmüş. Camimizde de mevcuttur. Camimizin ayrıyeten bir diğer özelliği de Gaziantep'te ilk iki şerefeli minare cami olarak bilinmektedir. İki şerefeli ilk cami, camilerde cemaatle namaz kılar iken sevap en ön saftan dağıtılmaya başlar. Ön safın sevabı diğer safa daha daha fazla olduğunu bilmekteyiz. O yüzden ecdat bu inceliği düşünmüş. Ön safta minber yer işgal etmesin namaz anında üç beş kişi daha o minberin yerinde ön safta namaz kılabilsin diye bu incelik düşünülmüş diye düşünüyorum.